Ya kardeşim senin derdin ne ya?
Abi ben bu nakliyeyi götürmüyorum. Benim tırımı boşaltın, ben gidiyorum.
Niye?
Abi normalde Niğde, Mersin, Adana yüklemesi lazım. Adam ne yapmış senin portifçi? Gitmiş Adana, Niğde, Mersin yapmış.
Ya sen
Ben ben giderken yükü nasıl götüreceğim?
sen söylemesen niye yüklesin?
Ya dayı ben niye söyleyeyim? Kendi ayağıma niye sıkayım?
E niye yapmış o zaman?
Piç! Piç olmasa yapar mı öyle? Bilerek yaptı.
Ne diyorsun lan sen? Mersin Adana'nıydı, Adana Mersin'iydi.
Şey, şey, lan yürü git.
Karıştırıp duruyorsun.
Rüşvete alışmışsınız.
Her şeyi karıştırıyorsun.
Ve, ve eşek gibi indireceksiniz. Ben bu, bu malı götürmüyorum.
İndirmiyorum ben.
İndireceksiniz. Polisi arıyorum.
İndirmiyorum ben.
A, bilerek yapıyor. Siz bu, bunlar hep burada çorba parasına alışmış. Tırcıların hepsini rüşvete alıştırmış.
Çalışanıma iftira atma.
Atmıyorum. Sor. Buradaki bütün tırcılara sor.
Çalışanlarıma iftira atma.
Bütün bütün portifçiler rüşvete alışmış. Tırcılardan sigara parası, çorba parası. Verirsem adam değilim.
Sen demesen olmaz.
Siz de eşek gibi indireceksin sen onu.
İndirmiyorum.
Polisi arayacağım.